Erzincan'daki maden faciasında dört kişi tutuklandı arkadaşlar. Kim bunlar? Yerli ve milli Türk. Dördü de Türk. Peki şirket yerli ve milli mi? Hayır. Amerikan ve Kanadalı. yüzde yirmi de Türk ortağı var. Bu yüzde yirmi Türk ortağını da ben e, şüpheyle karşılıyorum. Hani günahları üstüne. Hani eczacılar diplomalarını veriyorlar kiraya da. E, o diplomanın üzerine eczane açılıyor ama oraya bir kalfa tutuyor girişimci arkadaş. Kasaya da kendi oturuyor. O tıkır tıkır paraları götürüyor. Onun gibi mecburidir belki yerli ortak almak. Ee, öyle birisini almışlardır eczacı mantığıyla ama yine de günahları üstünde kalsın. Ben geçenlerde C N N Amerika'da bir programa rastlamıştım. Bu Erzincan'ın C E O'su çıkmış anlatıyor. yüz milyon dolar para yatırdık. Türkiye'de madencilik yapıyoruz ve çok verimli, çok başarılı, e, mükemmel kar elde ettik diyor. Öteki de soruyor, dersine çalışmış. E, Türkiye'de diyor enflasyon var diyor. E, o bizim işimize geliyor diyor. Biz dolarla hareket ediyoruz. Dolar değerlendikçe bizim maliyetlerimiz düşüyor diyor. Daha konuşacak bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim.